Nasıl?
Çok güzel ama sıcak.
Hem de nasıl?
Gel bakalım.
Hoş geldin. Aa, su yok mu burada?
Yok aşkım, kalmadı maalesef.
İnanmıyorum, niye koymadın? Bu sıcakta burada soğuk su olmaz mı?
Ben de alabilir miyim?
Bunu da alabilir miyim?
Tabii.
Buraya asıyorum artık.
En çok oyu orası aldı.
Peki sence yüksekliği?
Sanki buranın altına gelse belki daha iyi olur.
Şurada bir şey var, oraya deleceğim. Takoz.
Orta olacak. Tamam, bu iyi bence.
Tamam.
Göz hizası. Şuradan da bakayım.
Tuttum.
Bir tık aşağı indirelim mi?
Olur.
Böyle daha iyi sanki.
Gold da buraya.
Hadi bakalım.
Şurada da var.
Bir nokta koysam sonra silerim onu.
Buraya mı?
Dur, o düzgün olmayabilir.
Yerden alayım ölçüsünü o zaman. Ay. 148 değil mi?
Ama bence yandan alsak daha iyi olur. Çünkü burada önemli olan.
Tam sınır burası.
Şu ara önemli diyorum.
Tamam. 6,5. 6,5 tam şu anda böyle. Tamam.
Evet aşkım, senin asmanı rica edeceğim.
Gel beraber asalım.
Hadi bakalım.
Tut. Nasıl?
Deliği denk getirmek gerekiyor.
Tam da oldu.
Tebrikler.
Güzel oldu mu?
Bence çok güzel oldu. Tam yerine oturdu. Yolculuk esnasında düşmez bu. Aşkım ben markete gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Yok, yakın mı ama?
Bilmiyorum ama bulacağım bir market.
Ben de geleyim mi?
Yok yok. <laughs>
Hoş geldin.
Ah, çok yoruldum.
Uzak mıydı market?
Bayağı uzaktı ya.
Et çok güzel görünüyor ya İbrahim.
Yalnız yemek de güzel görünüyor böyle.
Kaplarımız küçük kaldı. Keşke bir büyüğünü alsaydık.
Ya o zaman da çok büyük olurdu. O pişince çekilir.
Koyuyorum.
Fırın hazır.
Bu hemen pişer mi?
Bir saat sonra.
İnsan yüzlerine benziyorlar.
Çok güzel. Bakınca hayallere dalıyorum.
Gel. Go. Hava çok güzel de dışarıda sadece çok toz var ya. Yoksa dışarıda yerdik.
Bir de sinekler de var şimdi.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel görünüyor.
Ben de bu kadar iyi beklemiyordum.
İlk defa mı deniyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Biraz sulu mu olmuş? Hı.
Muhteşem. Al bakalım. Ellerine sağlık, gayet efsane.
Afiyet olsun.
Devamını bekleriz.
Yine yapalım ama daha az yapalım vallahi bu bana çok. Lunişe bile çok.
Yemekten sonra film izler miyiz?
Olur. Ben seçersem olur. Bir dakika, ben de yiyeceğim.
Hayır.
Aa! Ne yaptın sen?
Yakalayamadım.
Hmm. Hayır. Pis. Al.
Uyuma hadi. Filmler senden. Buyurun.
Basınca açılıyor mu?
Açılıyor.
Basmadım ki.
Arkasındaki düğmeyi açınca direkt çalışıyor.
İki tane film buldum. Biri Gökdelen, diğeri de Upgrade. Hangisi?
Ben Gökdelen'i izledim de Upgrade neymiş konusu?
Bir tane adam gaspa uğruyor. Sonra felç kalıyor ve intikam alabilmesi için vücuduna çip takıyorlar. Sonra da olaylar gelişiyor.
Aa bak o olabilir, enteresan.
Başlatıyorum o zaman.
Bir saniye servisi yapayım. Buyurun hanımlar.
Ay.
Taze poğaça diyeceğim ama taze değil. <laughs>
Dünden kalma, bir şey olmaz, taze sayılır. Bunu açmaya gerek var mı?
Yo, gerek yok.
Luna kay. Hadi kay. Hayır hayır, gel.
Evet.
Upgrade.
Ne oldu? Sertleşmiş.
Taş gibi olmuş.
O kadar erken uyandık ki kendime gelemedim.
Kahvaltı açar şimdi bizi.
In the sun.
Luna hala uyuyor. <laughs>